Fazla bir şey anlatmadı zaten, ben not tuttum veririm sana. Ay Sinan, dün annemlerle bir film o kadar romantikti ki hemen anlatmam lazım.
Anlatma ne olur.
Bak şimdi Kevin Costner oynuyor ama adam nasıl tatlı, böyle bir şey olamaz. Şimdi eski bir sporcu. Tabii senin öyle festivallerde gittiğin gibi bir durum yok ama ne bileyim evler falan böyle çok hoşuma gitti benim.
Biliyorum arkadaşlar.
Kuşlar geldi, Allah'ım kesin olacak bu iş.
Ne alaka be?
Öyle aşkın habercisidir kuşlar, bilmiyor musun?
Aşık olduğumuz zaman yürek denen ormanda bir kuş anormal bir hızla döner ve gitmemiz gerektiğini söyler bize. Çünkü her şey çok fazladır, kumrular sakindir bir tek. Ama ben kumru değilim. Sen de.
Çok güzelmiş bu. Neredesin sen ya? Burası zaten çok acayip bir yer. Bir de beni bırakıp gittiler. Üstelik Burcu Hoca ile Kemal Hoca orada hiçbir şey yapmıyor. Duruyorlar sadece.
Tamam sen üzülme, ben bir bakayım.
İyi biri olman benim gerizekalı olduğum anlamına gelmiyor. Az önce beni aşağılamaya çalıştığını anlayabiliyorum.
Ben senin gerizekalı olduğunu düşünmüyorum.
Sinan sen herkesin gerizekalı olduğunu düşünüyorsun.
Herkesin değil, çoğunluk.
Bir tek sen değilsin değil mi? Bir tek sen böyle herkesi tek bakışta tanıyıp anlayabilecek kadar zeki olduğunu düşünüyorsun.
İnsanların bir bakışta anlaşılmayacağını bilecek kadar zekiyim. Ben anlarım, insan sarrafıyım diyen beyinsizin önde gidendir. Oldu mu?
Oldu Sinan. Oldu.
Yo, ne münasebet.
Nasıl yani? Sınav konularını vermişti, hafta sonu çalışmadın mı?
İçimden gelmedi.
Ne yapacaksın peki şimdi sınavda?
Adımı yazıp çıkacağım, abartacak bir şey yok.
Ya neden? Niye böyle yapıyorsun sen Sinan? Hava soğuk, al fularımı vereyim. Ah Sinan ya, oh. Görüşürüz. Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Işık. Işık. Işık.
Işık. Hayırdır kızım? Bu hiç senlik bir durum değil.
Hocam kusura bakmayın, çalışamadım. Düzgün konuş.
Ya ne be? Saçma sapan işler. Hem insan zaten niye iyilik yapar sırf kendini iyi hissetmek için. O zaman gitsin Afrika'daki çocuklara yardım etsin. Benim üstümden duygusal mastürbasyon yapmasın. Çok mu film izliyorsunuz oğlum? Pasako çocuklarımız lan biz.
Ya Sinan bir siktir git ya. Kız bir iyilik yapmış işte, ne var bunda?
Ya yapmasın tamam mı? Bana iyilik falan yapmasın. Duydun mu? Yapma! Yapma! Bana sınav kağıdı falan da verme, ihtiyacım yok senin. Hayır. Ben de sınav kağıdını o zaman.
Osman demese gelmezdim de.
Nasılsın Işık?
İyi sağ ol.
Özür dilerim.
Tamam, biraz daha yavaş söyleyeceğim. We will throw a big party tomorrow.
Üşüyor musun?
Kansız işte herif. Ölecek kalacak olacak ya.
Ölsen var ya kimsenin ruhu duymaz ha. Dede de pert. Say sen ne yapıyorsun hastalanınca? Anne de yok, kime inliyorsun?
Niye sen şefkat görmek için mi hasta oluyorsun? Ne alaka?
Sinan ben sana bir çorba yapayım.
Ya hayır istemiyorum.
Nasıl istemiyorsun ya? Çorba yetmez, hatta ilaç içmen lazım Sinan.
İstemiyorum. İstemiyorum diyorum. Otur şuraya.
Hayır ne demek istemiyorum.
Ya
Çorbayı ne yapacağız peki? Sinan alsana şunu. Tamam Kemal Burcu için doğru insan ama Burcu bu adamla çıkıyor.
Aman o en kolayı. Şimdi asıl eğlence.
O kolay. Yıkmak yapmaktan daha kolaydır.
Yıkarız diyorsun.
Yıkarız.
Yıkıyoruz o zaman.
Yıkıyoruz. Planımız bu değil mi? Hastalandın tabii ama tahmin etmiştim ben. Bak sana neler getirdim, halledeceğiz şimdi tamam mı? Tamam.
O fiziksel, ben gerçekten iyiyim.
İçki mi içtin yoksa?
Hayır, ihtiyaç duymuyorum.
Anlamadım.
Gerek yok yani. Ben ders çalışmak istiyorum. Mezun olmak istiyorum. Hatta bir üniversite kazanıp çarkın bir dişisi olmak istiyorum.
Ay bu ne kadar tatlı bir şeymiş ya. İnsana böyle acayip acayip bir şeyler hissettiriyor. Yalnız o çorba bitecek biliyorsun değil mi? Ardından da bu vitaminlerini içmen lazım. Ya Sinan sen de çocuk gibi ya. Uf.
Küçük, mutlu bir hayatım olsun istiyorum. Ya artık. Demek böyle oluyormuş. Şu siktir boktan hayatının yaşadığına değdiğini düşünüyorsun. Her küçük andan ayrıntıdan zevk alıyorsun. İlk defa dingil dingil planlar yaptım gelecekle ilgili. Neden biliyor musun?
3 gün sonra benim doğum günüm. Annem şimdiden pastamı çizmeye başladı.
Ha öyle önden çizmeli falan.
Süpermiş. İnsanların kendini bu kadar önemsemesi, dünyada geçirdiği her yılı kutlamaları da komik. Sanki çok iyi iş başarmış gibi.
Hayır ailemle kutluyorum zaten. Ailem için de doğduğum günü kutlamak önemli bir şey sonuçta değil mi?
Ailene mutlu yıllar o zaman. Hadi üfle.
Tek bir dileğim var. 20 yıl sonra bile görüşüyor olalım. Sizler beni gerçekten çok etkilediniz. Hep hayatımda olun tamam mı? 20 yıl sonra bugün eğer kopmuş olsak bile tekrardan buluşuyoruz.
Ya tamam hadi. Boku çıktı duygusallığın, üfle.
İyi misin?
Seni düşünüyorum. İyi geliyor. Sen?
Bir şeyim yok ya, bu kadarcık zaten. Ama şunu tutayım.